Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok çok sesli bir deney yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Malzemelerimizi söyleyeyim. Yine bir tane mumumuz var.
Huni.
Bir tane hunimiz var. İki tane balonumuz var. Farklı renklerde, mavi ve pembe. Bir tane de yarım bardak suyumuz var. Hazırsanız başlayalım. İlk önce bir tane balonumuzu şişiriyoruz. Biraz büyüklerimizden yardım almamız gerek. İşte şişirdik arkadaşlar balonumuzu. Bunu kenara koyalım. Şimdi diğer balonumuzun içine su koymamız için huni kullanacağız. Muslukta da yapabilirsiniz. Şimdi bunun içine dikkatlice suyumuzu döküyoruz. Ve şişirmek için tekrar yardım isteyeceğiz. Şişirir misin anneciğim? İşte gördüğünüz gibi bu balonumuzu da şişirdik. İkisi de aynı boyutta oldular. Ama birinin içinde su var, birinin içinde su yok. Bunu da kenara koyalım. Çok ağırmış gerçekten. Şimdi mumumuzu dikkatlice koyalım. Yakmak için büyüğümüzden yardım isteyelim. Eğlenceli ve çok sesli deneyimiz başlıyor. Önce sade hava olan balonumuzu alıyoruz. Bakalım patlayacak mı?
Gördüğünüz gibi balonumuz patladı. Mumumuz da söndü. Yeniden yakıp deneye devam edelim. Bakalım içinde su olan balonumuz patlayacak mı? Oy, oh, ha. Korkuyorum patlayacak diye o da. Deneyelim bakalım bu da patlayacak mı? Yoksa su onu koruyacak mı? Oy. Hala patlamadı. Hayır, patlamasın. Patlamasın. Bir kez daha deniyorum arkadaşlar. Ama bu da patlayacak diye korkuyorum. Gördüğünüz gibi patlamadı. Çünkü içindeki su balonu soğuttu. Soğuk şeyler kolay kolay patlamaz. Bu yüzden bu balon bize kaldı. Siz de deneyimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ücretsiz abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.